Evet bende de kaldı. Bunlar çatıda geçiyor.
Bak kafa attılar.
Adamlar
Yok kafa attılar.
durdular.
Yok dikkat et, yok dikkat et. Bize götüm bizde kalsın abi. Abi götüm bizde kalsın.
Orada kal, orada kal, orada kal. Bekle öyle.
Solda.
Adamlar önünde.
Acele etme. Sağlı geçti iki kişi. Şeyin arkasında.
Baydım burayı.
Biri en sağda.
Abi bana doğru mu gelse bir numara, ben alsam onu. Gel abi. Adam burada.
Biri de burada önümde hemen.
Bomba atacak.
Sen uzaktasın ya.
Abi hemen arkaya geç.
Can basıp
Bana desteğiniz var mı?
Oo of. Adam bakıyor.
Adam önümde.
Bitirmeye oynayacaklar.
Bak bize doğru gel.
Canını alamadım, baygın oldu.
Böyle
Marked a location.
bu taraf.
Geliyorum size. Bir dakika. Ne durumdasınız? O tepeye mi çıktılar?
Hepsi bizim önümüzdeki duvardalar.
Sağda var mı?
Enemies ahead!
İşaretimde.
Arkada var adam.
Baygın hala smoke içerisinde.
Kulübenin orada var.
Gitme gitme, gerek yok Tweet'i.
Eve çıktı, dikkat et.
Adam eve gitti.
Bayıldı. Bayıldı evdeki. Gel abi.
Artı bir e, mavi var.
Enemies ahead!
Tamam, orada biri baygın. Ona geçiyor. İçeride solda. Sakin oynuyorlar ya. Kaç kişi bitirdi orada?
Duvar kenarında şu an eve doğru gitti.
İkinci kata çıktı. Şu an baygın aldı.
Bombam falan yok ki atayım fırlatayım.
Karayel bekle, geldim.
Bunlar kalkmadı.
Helal. Tamam abi, elinize sağlık.
Öldüler herhalde.
Evet. Kime araçladığınıza dikkat edin kardeşim.
Ben izlemeye devam edeyim abi isterseniz.
I got supplies.
M dört var burada.
Altı bıraktım.
Vallahi bu fight'ta bir boka yaramadım ama
Abi burada altı var.
I got supplies.
Ee, üç attım. Uzun şarjör var. Mosin M dört var. Dikey kompresör var.
bu fight'ta bir boka yaramadım ama iyi aldınız adamları.
Giriş yerler.
Aynısı benim içine geçer.
Elinize sağlık.
Gençler kendinizi niye eziyorsunuz ki? Gerek yok. Normal oynadınız işte.
Abi herkes oynadı.
Yok abi onda değil,
Herkes.
I got supplies.
fight'ta oynadık da fight'ta siz daha çok şey yaradınız o yüzden.
Bak. Senin bayılman bile bize bir açtı. Anladın mı olayı?
Bana bir yelek lazım ya. Bu gitmiş yelek.
Ben şuradaki diğer adamı da bekliyordum ben, o da geldi.
Drop da olması lazım. Temiz iki.
Nerede abi?
Ee, mavi çatı.
Enemies ahead.
Muhafız şu karı bana verebilir misin sekizde?
Ben mi abi?
Ha? Ha? Muhsin vereyim ben de sana.
Tamam abi sen. Ya Mosin değil abi. Yani gerek yok o bana da.
Yok o zaman al sekizi al. sekizi al o zaman al.
Yok yok abi vallahi sıkıntı yok.
Var bende sekiz var. <laughs> Gel lan buraya gel.
<laughs> Abi dört var abi. <laughs> dört var abi. Vallahi sıkıntı yok abi. Sen uzağa daha nişan alıyorsun, ben alamıyorum.
Al al al.
Ya aynen abi ben.
A A'da
Muhsin'le vuramam.
Marked a location.
şu binada var bak yukarıda.
Burada iki yelek var.
Marked a location.
Hani nerede abi? Ben onu bir alayım artık ya.
I got supplies.
Tweet'i arabayı alsana gülüm. Bende M iki var.
Aldık.
Marked a location.
Karayel.
Burada loot var bak.
Abi sen araba kullanan kullanıyorsun herhalde. Sürsene arabayı. Sana da.
Abi vallahi gerek yok abi.
Bir alanı karşıya mı atar?
Abi drop'u aldınız mı?
Hı hı.
Aldık ya. Sıkıntı yok. Aldık onu. Dedim Emre abi aldı onu. M iki aynen M iki var. Of burası ne kastı lan böyle?
Çöp kutusu var. Dolu dolu.
Mavi ev dolu galiba.
Dolu değil abi.
Yanlış görmedim.
Aynen abi. Köprüde kimse yok.
Ona karşı büyük ihtimal.
Elhamdülillah.
İyi o zaman çıkarım.
Hep beraber.
Sık. Ne dedim size?
Helal.
Geri zekalı mı lan bunlar?
Groza var. Susturuculu.
Enemies ahead.
Adamın birini var ya, adam birini yemin ederim sana korkudan vurdum.
Aha bir tane kill de ben almışım. Değişik.
Vallahi birini de ben korkudan vurdum.
Sal arabayı sal. <laughs>
Ya abi seni de ben yeterli abi de ben salarım zaten.
Şu arabayı alak mı soldaki? Bekle.
Ben ne dedim?
Nereye? Arkada bir tane Toros var.
Groza'yı yeseydik mefta olmuştuk.
Ben dedim adam bak.
Benim aracı desem
Ama ama adamların altına yapıştır var ya.
Altına yapayım bırak, ben sıçtım oğlum altına, öyle çıkılır mı?
Hayır abi dört dört ama bir şey söyleyeyim mi? İyi saklanmışlar ha.
Peki kimseyi göremedim yemin ederim sana.
Bir dakika. Ben dedim adam var.
Ha dörde iki de yani zor abi zor. Eğimi güzel olsa alırdı ama. Eğimi güzel değildi belki adam.
Yanlış piklediler ya. Dümdüz pikler mi insan?
Ha, aynen öyle, çok açık bir şey. Ben olsam tuğla kafayı tutarım ucundan piker. Adam mal gibi çıktı birine zaten direkt kafa zaten bayıldı.
Sudan gelen olmuş mudur?
Ucundan bir tık kastı sanki. Bir drop girdi o kadar.
Ucundan değil şimdi gerçekten kast.
Evet şimdi bende de kastı.
Ya belki artık bırak kalmıyor.
Abi ayrı mı oynasak acaba şu an?
Hah.
Hiç etmiyor galiba.
Niye korkuyorsun? Niye ayrı oynuyorsun ya?
Ne bileyim abi düşermişe cenabet var. Cenabetizdir belki.
Adam senden korksun. Sen adamdan değil. Ne bileyim bakma.
Ben Rozhok'a Dolu var bir şey var. Bir drop var. Araba dolu abi adam var abi. Araba dolu.
Oğlum ne kasıyor lan burası? Geleceksen gel lan artık, boşu boşuna kastırıp duruyor.
Köprü fight'ı var demek.
Ben yine kasıyor.
Kanka şurada dursana.
Enemies ahead.
Büyük ihtimal.
Döneceğim dedi.
Aşağıda da araç var.
Lan oğlum aşağıdaki evde adam var lan
Marked a location.
Şurada.
herhalde. Araba durmuş.
Enemies ahead.
Çatı da var.
Gördüm abi.
Baydım bir. Hadi be, ikincisi kaçtı. Baygını geçirtmeyin abi.
Tam o köşede kaldı abi.
Bitirmeyi oynayalım.
Enemies ahead.
Hadi lan.
Geçti mi?
Bir iki.
Araca geçti mi? Emre.
Ben adamın bitirmesini oynayacağım da şurada sol aşağıda araba var, onları.
Geldi.
Gir gir oraya gir. Orada kimse yok. Şurada.
Marked a location.
Arka tepe.
Arka tepe.
Sol tepe geldi.
Aşağı in. Aşağı in aşağı in. Emre. En alt kata insin Emre.
Oo bizim bizim geldiğimiz tepeden de geldiler. Ortada kaldık bir nevi.
Bizim tepeye de mi geldi lan?
Ama oynarsın böyle yavaş.
Bizim geldiğimiz tepeden de geldi.
Aldım E S'yi. Ev bayıldı.
Bayıldı bayıldı da oynayamıyoruz şu an.
Ya. Biri bana bayağı yaklaşmış herhalde, bomba atıyor.
Aracı elli yedi saniye.
Ne yapacağız abi?
Aracı smokelayıp çıkabiliriz ya. İki aracı da alın hele. İki, iki, iki oynayın abi gel. Bu aracı da al abi. Çık çık.
Abi şu tepede adam var, oraya doğru gitsene.
Yok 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 alana bırak.
Benzin yok bunda kanka, geri gel.
Benzini yok.
Geldi. Geldi.
Yenemedim.
Ha. Bir şey olmuyor.
Eğer bu solumuzdan çıkanların arabası yoksa onları buradan tepeden tutabiliriz.
Evet. Geldi.
Bak adam şurada koşuyor.
Marked a location.
Açıkta açıkta abi, açıkta açıkta.
Abi. Bekler misin?
Bekle bekle burada bekle. Bak şu soldaki adam vardı ya. Şuradan mı? Bir dakika burada.
Bu adam şuradan sanki deniz kenarından birilerini bayıyordu ama bitirdi mi bilmiyorum. Benim bu vurduğum adam.
Benim geliyor bak, araç geliyor.
Kasıyor, araba geliyor.
Watch out!
Hazır olun spreye. Önümüzden çıksın.
Watch out!
Hemen. Abi hemen arabayı.
İyi.
Deniz kenarını baydım.
Marked a location.
Tamam gördüm.
Bu da alana bayıldı.
Baygın yerinden oynuyorum abi. Alırsınız. Kayada kayada kayada.
Kulübe kulübe.
Tamam diğeri kaldı. Reload yap.
Abi mermiye ihtiyacınız varsa zaten.
Yok yok, hiçbir şeye ihtiyacım yok.
doksan mermim var.
Sol evde araba var kanka.
Bir şeye ihtiyacım yok.
Toroslu. Aşağıda.
Enemies ahead!
Beş tane adam oyun alanına geldi. Bunun arkadaşı olabilir belki.
İçeride pusuyor mu acaba? Şuraya bir bomba atayım. Kulübede kulübede kulübede.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Evet. Kaçmış orada.
Emre abi senin de eline sağlık.
Eyvallah sizin de.